Merhaba herkese. Bugün videomuzun ikinci bölümünü çekeceğiz. Biliyorsunuz tabanından başlayarak yapmıştık. Yaklaşık 25 sıra geldikten sonra burada çantamızı şöyle düzleştirerek kendimize ölçüler yarattık. Hepimizin eli farklı olacağından dolayı. Ben ama bir 8'lik sıra yaparak 2 zincir çekerek 3. deliğe batarak böyle kendime gözenekler yaptım. Daha sonra 7 tane bıraktım. Burada yaklaşık 18 tane var. Tekrar 7, tekrar 16 gibi bırakarak burayı bu şekilde döndüm. Yani bunu eşit bir biçimde kendiniz ölçe ve biçerek yapıyorsunuz. Daha sonra şimdi tabii kapağı takmamız gerekiyor. Kapak için de ipten birazcık keserekten bir plastik iğneye geçirdim ben. Şimdi bunu bu şekilde buradan ölçüleyerek buradan bu şekilde batçık yaparak dikeceğiz. Burada önemli olan alt taraftan gözükmemesini sağlayacağız. Ben sağlam olması açısından buradan da tutturuyorum ki böylece kapak yerinden oynamasın. Sırt çantalarına hiçbir zaman çok fazla ağırlık koymamamız gerektiğini de belirtmek lazım. Sonuçta astarı var ama yine de bunu buradan bu şekilde bağlayaraktan daha sonra burada kalanı da içten yürütüyoruz. Ben bunu ikişer kere batıyorum ki sağlam olsun diye. Size hemen şurada kısacık bir göstereceğim. Bir sonraki videoda da bitmişini göstererek size nasıl arka aparatların takıldığını göstereceğim. Şimdi bunu bu şekilde ayarladıktan sonra batırıyoruz ve çıkarıyoruz. İki kere yaparsanız tabii ki daha sağlam ve düzgün olur. Bu bittikten sonra size bunun bitmiş halini de göstereceğim. Üçüncü videoda görüşmek üzere.